Sevgili arkadaşlar, bugün Türkiye'nin coğrafi konumunu göreceğiz. Coğrafi konum, mutlak konum ve göreceli konum olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bir ülkenin dünya üzerindeki yeri ifade edilirken coğrafi konumundan yararlanılır. Bir nevi sizin kendi adresiniz gibi düşünün. Adresinizi tanımlarken çeşitli ifadeler kullanırsınız. Eğer belli bir yerin adresini derece, dakika, saniye cinsinden koordinatlarla ifade ediyorsak bu mutlak konum. Adresi çevresindeki yerlere göre, binalara göre ya da başka bir unsura göre tanımlıyorsak bu göreceli konum oluyor. Başka bir ifadeyle de özel konum diyoruz. Buradaki tanıma göre de bir ülkenin dünya üzerindeki yeri ifade edilirken coğrafi konumundan yararlanılır. Bir ülkenin coğrafi konumu, iklimi, kültürel yapısı, jeopolitik önemi, ekonomik faaliyetleri, ulaşım hatları ve yerleşme özellikleri üzerinde etkili olur. Türkiye'nin bulunduğu coğrafi konum coğrafi zenginliğini ortaya çıkarmıştır. Türkiye'nin coğrafi konumunun etkileri mutlak ve göreceli konum başlıkları altında incelenir diyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin mutlak konumu. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor sevgili gençler. Ülkemiz yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri ile otuz altı kırk iki kuzey paraleli arasında yer alır. Bunu matematik konum olarak ifade etmemiz istendiğinde böyle bir tanımlamaya gideriz. Türkiye'nin matematik konumu nedir diye sorulduğunda ülkemiz yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri ile otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasında yer alır diyoruz. Bu şekilde ifade ediyoruz. Türkiye'nin ekvatora ve başlangıç meridyenine göre belirlenmiş konumuna biz mutlak konum ya da matematik konum diyoruz arkadaşlar. Burada enlem ve boylam ön plana çıkıyor tabii ki. Şöyle Türkiye haritasını yerleştirelim. Türkiye haritasına baktığımız zaman burada yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz diye boylam değerlerini görüyoruz. Ve bunlar doğu boylamı, East İngilizcesi. E'ler doğu anlamında, East İngilizce East, Türkçe doğu anlamında kullanıyoruz. yirmi altı, yirmi yedi kaça kadar? kırk beşe kadar uzanıyor. Şurada kırk beş var. kırk beşi tam yarısı çıkmış. Bir de otuz altı kırk iki. Bakın otuz altı kuzey yani north, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir ve kırk iki şeklinde, yani güneyimizden otuz altı, kuzeyimizden kırk iki, batımızdan yirmi altı doğu, doğumuzdan kırk beş doğu geçiyor arkadaşlar. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Hem güneyimizden hem kuzeyimizden geçeni biz kuzey paraleli diye işaretliyoruz. Çünkü Türkiye ekvatorun kuzeyinde bulunuyor. Kuzey yarımkürede bulunuyor. Bu bundan kaynaklı. Yani güneyimizden geçen de kuzey paraleli, kuzeyimizden geçen de kuzey paraleli oluyor arkadaşlar. Yani Türkiye'den geçen bütün enlemler ya da paraleller kuzey olarak adlandırılıyor. Aynı şekilde yirmi altı doğu diyoruz, kırk beş doğu diyoruz. Neden? Çünkü biz Greenwich'in, yani şöyle şurası Greenwich olduğuna göre Greenwich'in doğusunda yer alıyoruz. Batımızdan geçen boylam da doğu boylamı, doğumuzdan geçen de doğu boylamı oluyor. Aynı kuzey paralelinde olduğu gibi yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri ya da doğu boylamları, otuz altı kırk iki kuzey enlemleri ya da kuzey paralelleri diyoruz arkadaşlar. Ve bunları da şöyle gösterelim. Şöyle bir harita gelirse karşımıza sınavda Türkiye'nin batısına yirmi altı doğuyu çizeceğiz. Doğusuna kırk beş doğuyu çizeceğiz. Güneyinden otuz altı kuzey geçecek ve kuzeyinden de kırk iki kuzey paraleli geçecek arkadaşlar. Türkiye'nin coğrafi koordinatları bu şekilde ifade ediliyor. Ülkemizde mutlak konuma örnekler. Bakın hemen harita üzerinde düşünmemiz lazım. otuz altı, kırk iki, yirmi altı, kırk beş. İki türlü değerlendirmemiz gerekiyor. Bir, ekvatora göre konum. İki, başlangıç meridyenine göre konum. Hatay'dan Sinop'a doğru, yani başka bir ifadeyle güneyden kuzeye doğru gidilirse, otuz altıdan kırk ikiye gidilirse güneş ışınlarının geliş açısı daralır. Evet, daha eğik açılarla gelmeye başlar. Çünkü güneş daha çok ekvator tarafa dik açılarla düşüyor. Kutup tarafa eğik açılarla düşüyor. Güneyden kuzeye güneş ışınlarının geliş açısı daralır. Bu daralırsa sıcaklık azalır. Sıcaklık azalırsa kalıcı kar alt sınırı, tarım yerleşme ve bitki örtüsü üst sınırı, başka bir ifadeyle orman üst sınırı Hatay'dan Sinop'a doğru gidildikçe ne yapıyormuş? Yukarıdan aşağı doğru iniyormuş, yani azalıyormuş. Bu enlem etkisinden kaynaklanıyor. Bir de gölge boyu uzuyor arkadaşlar. Hatay'daki cismin gölge boyuyla Sinop'taki cismin gölge boyu kıyaslandığında Sinop'taki cismin gölge boyu daha uzun oluyor. Çünkü daha eğik açıyla düştüğü için. Başka bir unsur da denizlerin buharlaşma hızı azalıyor. Çünkü Akdeniz kıyıları daha sıcak, Karadeniz kıyıları daha soğuk. Dolayısıyla buharlaşma sıcaklıkla doğru orantılı olduğu için Akdeniz'de buharlaşma fazla, Karadeniz'de az. Buharlaşmanın azalması da tuzluk oranını etkiliyor. Ne kadar fazla buharlaşma olursa tuzluk oranı o kadar artar arkadaşlar. Çünkü su uzaklaşacak, tuz çökelecektir. Bu nedenle Akdeniz kıyıları daha tuzlu, Ege kıyıları biraz daha az tuzlu, Marmara daha az ve Karadeniz daha az. Örnek vermek gerekirse Akdeniz'in tuzluk oranı binde otuz beş, Ege'nin binde yirmi sekiz bandında, Marmara Denizi'nin binde yirmi iki, Karadeniz'in ise binde on sekiz civarında tuzluk oranları var arkadaşlar. Mutlak konumumuz Kuzey Yarımküre'de ve dönencelerin dışında bulunduğu için dağların yamaçlarına düşen enerji miktarını da etkiliyor. Özellikle dağların güney yamaçlarına daha dik açılarla güneş ışınlarının düştüğünü, kuzey yamaçlarına ise daha eğik açılarla düştüğünü görüyoruz. Yamaç farkını ifade ediyorsak bu mutlaka bakı etkisiyle açıklanıyor arkadaşlar. Güney yamaçları daha sıcak, kuzey yamaçları daha soğuk. Bu da şuradaki unsurların birçoğunu ne yapıyor? Güney ile kuzey arasında farklılaşmasına neden oluyor diyebiliriz. Orta kuşakta olduğumuzdan dört mevsim belirgin olarak yaşanır. Evet, Türkiye'de dört mevsimin görülebilmesi Türkiye'nin mutlak konumuyla alakalıdır ve orta kuşakta yer almamızla açıklanır.
Ancak bir hususa dikkat etmek lazım. Aynı anda dört mevsim özellikleri görülebilmesi ise yer şekilleri, etrafındaki denizler, yükselti gibi durumlarla açıklanacağından bu matematik konum değil, özel konumla ilişkili olacak. Ama burada ifade edilen dört mevsim özelliklerinin görülebilmesi, belirgin olarak yaşanabilmesi orta kuşakta yer almamızla açıklanıyor ve enlem etkisi diyoruz. Türkiye'nin doğusu ile batısı arasında yetmiş altı dakika zaman farkı vardır. Bu boylamdır. Çünkü doğumuzdan kırk beş doğu geçiyor, batımızdan yirmi altı doğu geçiyor. İkisini birbirinden çıkardık. kırk beş eksi yirmi altı, on dokuz derecelik boylam farkımız var. Bu on dokuz derece boylam farkını dört dakikayla çarptığımız zaman yetmiş altı dakika zaman farkı oluşuyor arkadaşlar. Türkiye'nin doğusunda yerel saat ileridir. Neden? Güneş doğudan doğuyor. Neden doğudan doğuyor? Çünkü dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için önce doğudakiler güneşi görecektir. Önce doğuda öğle vakti yaşanacaktır. Önce doğuda akşam vakti yaşanacaktır. Hepsinde yerel saat doğuda ileridir. Türkiye'nin toprakları ikinci ve üçüncü saat diliminde yer alır. Bakın Türkiye saat dilimlerine baktığımız zaman başlangıç meridyeninin olduğu doğu boylamı sıfırıncı saat dilimi, on beş doğu boylamı birinci saat dilimi, otuz doğu boylamı ikinci saat dilimi, kırk beş doğu boylamı ise üçüncü saat diliminin merkez boylamı oluyor. Dolayısıyla biz otuzda ve kırk beşte, otuzun iki tarafında ve kırk beşin batısında topraklarımız bulunduğu için hem ikinci saat diliminde hem de üçüncü saat diliminde topraklarımız yer alıyor arkadaşlar. Aynı zamanda Türkiye biliyorsunuz Iğdır'ın saatini, yani kırk beşten geçen doğu boylamının üçüncü saat diliminin merkezindeki doğu boylamının saatini ortak saat olarak, ulusal saat olarak kullandığı için üçüncü saat dilimini kullanıyor diyoruz. Bu önemli bir bilgidir arkadaşlar ve günlük hayatımızda kullandığımız bir şeydir. Bakın şurada bir boşluk bıraktım. Şimdi burayı dolduralım. Orta kuşakta olduğumuzdan dört mevsim belirgin olarak yaşanır demiştik. Aynı zamanda orta kuşakta yer almamız başka sonuçları da doğuracaktır. Örneğin cephe yağışları görülür. Cephe yağışı iki farklı hava kütlesinin karşılaşmasıyla oluşuyor. Cephe yağışları deyince aklımıza Akdeniz iklimi ve altmış derece enlemleri gelmesi lazım. Bizi ilgilendiren kısmı Akdeniz iklim kuşağı olması. Akdeniz iklim kuşağında görülen yağışların büyük bir kısmı cephe yağışlarından oluşuyor arkadaşlar. Özellikle kış yağışlarımızın çok büyük bir kısmı cephe yağışları şeklinde gerçekleşiyor. Tabii ki diğer yağış türleri de görülüyor ancak cephe yağışlarının görülebilmesi orta kuşakta olduğumuzu gösteriyor. Diğer maddemiz Akdeniz iklim kuşağındayız. Evet, bu kuşakta biliyorsunuz dünya üzerinde Akdeniz iklimlerinin görüldüğü bir hat burası, bir kuşak. O yüzden Akdeniz iklim kuşağındayız ve Batı rüzgarları da etkili. Büyük rüzgar sistemlerinden üç tane büyük rüzgar sistemi vardı biliyorsunuz. Alizeler, batı rüzgarları ve kutup rüzgarları. Biz hangi kuşakta yer alıyoruz? Tabii ki batı rüzgarları kuşağında yer alıyoruz. Bunlar orta kuşakta olmamızın sonuçlarından. O zaman özetlemek gerekirse arkadaşlar, mutlak konum bizim orta kuşakta bulunmamızdan etkileniyor. Mutlak konum bizim kuzey yarımkürede bulunmamızdan etkileniyor. Mutlak konum ekvatora ve kutup noktalarına uzaklığımızdan etkileniyor. Aynı zamanda saat olarak da bakarsak başlangıç meridyenine göre konumumuzdan kaynaklanıyor. Ve mutlak konumumuzda verdiğimiz, özellikle enlemle ilgili verdiklerimizi orta kuşakta bulunan başka ülkelere de aynı şekilde yansıtabiliriz. Örneğin İspanya'yı düşünebiliriz aynı şekilde. İtalya'yı, Yunanistan'ı ya da işte doğuya doğru gittik Çin'i düşünelim ya da batıya gidelim Amerika Birleşik Devletleri'ni. Buradaki ülkelerde de durum aynıdır. Çünkü güneyden kuzeye değişim aynı orta kuşakta olan ülkelerde benzer şekildedir. Bu yüzden mutlak konum diyoruz. Özel konuma geçtiğimiz zaman bundan biraz daha farklı şeyler ifade edeceğiz. O zaman Amerika'daki, İtalya'daki, Yunanistan'daki durumlar bizi ilgilendirmeyecek. Bizim sadece kendimize ait olan şeyleri göreceğiz. Özel konum biraz daha ayrılıyor. Adı üstünde özel konum ya da göreceli konum diyoruz. Görelim göreceli konumu. Türkiye'nin göreceli konumu yani özel konumu. Öncelikle Türkiye'ye şöyle bir bakalım arkadaşlar. Dünya haritası üzerindeki konumu bu kez enlem, boylam gibi durumlarla hiçbir şekilde açıklama yapmıyoruz. Sadece neye bakacağız? Etrafındaki denizlere bakacağız. Etrafındaki ülkelere bakacağız. Kıtalara bakacağız ve bunların dışında kendi yer şekillerimize ve iklim özelliklerimize bakarak açıklama yapacağız. Şöyle bakalım arkadaşlar. Türkiye'nin çevresindeki ülkelere, denizlere, kıtalara göre konumuyla ülkemizin yer şekilleri, su kaynakları, bitki örtüsü, nüfusu gibi özellikleri göreceli konumla ilişkilendirilir. Bu özellikler ülkemize hastır. Başka ülkelerde bu durum hemen değişecektir. Yani demin örnek verdiğimiz İtalya'da bazı şeyler benzeyebilir ama genel olarak hepsinin benzemesini beklemeyiz. Bizim ülkemize ait özellikleri burada görüyoruz arkadaşlar. Hemen Türkiye'nin bulunduğu yere bakalım. Türkiye kuzeyinde Karadeniz, güneyinde Akdeniz, batısında Ege Denizi ve iç deniz olarak da Marmara Denizi ile sularla çevrelenmiş durumda ve bir yarımada ülkesi durumunda adeta. Kuzeybatımızda Balkanlar, kuzeydoğumuzda Kafkaslar ve güneydoğumuzda Orta Doğu bulunuyor. Üç kıtayı birbirine bağlıyor ülkemiz. Batımızda Avrupa, doğumuzda Asya ve güneyimizde de Afrika kıtası bulunuyor. Avrasya'yı bir bütün olarak düşünmeliyiz. Aslında Asya ve Avrupa tek kıta, ancak siyasi nedenlerle Avrupa kıtası diye ayrılmış. Türkiye bu kıtaları, Asya'yı ve Avrupa'yı birbirine bağlayan köprü konumunda. Aynı zamanda İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahibiz. Karadeniz'de kıyısı olan ülkeler Bulgaristan, Romanya, Ukrayna, Rusya Federasyonu Gürcistan gibi ülkeler Karadeniz'den diğer denizlere çıkış yapabilmek için İstanbul ve Çanakkale boğazlarını kullanması gerekiyor. Bu yüzden iki tane önemli stratejik boğaza sahibiz. İstanbulboğazı ve Çanakkale boğazları. Bunlar Birinci Dünya Savaşı'nda da ne kadar önemli olduğunu gördük arkadaşlar. Avrupa'nın ihtiyaç duyduğu enerji kaynakları ülkemizin doğusunda ve güneydoğusunda yoğunlaşmış durumda. Türkiye bir enerji koridoru durumunda burada ve bunu geliştirmeye çalışıyoruz TANAP ve benzeri projelerle. Tarihi ticaret yolları ülkemiz üzerinden geçiyordu. İpek yolu, baharat yolu ve kral yolu. Bu yönüyle Türkiye çok önemli bir noktada bulunuyor. Dünya ticaret açısından çok kritik bir noktada bulunuyor. Üç tane kıtanın birbirine en fazla yaklaştığı yerde bulunuyor ülkemiz. Hititlerden Roma İmparatorluğu'na, Roma İmparatorluğu'ndan Bizans'a, Bizans'tan Anadolu Selçuk Devleti'ne, Anadolu Selçuk Devleti'nden Osmanlı Devleti'ne ve devamında da arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar çok önemli medeniyetlere ve devletlere ev sahipliği yapmış topraklardan bahsediyoruz. Bu yönüyle çok kıymetli bir yerde, aslında dünyanın göz bebeği dediğimiz bir noktada bulunuyor. Bu bize çeşitli fırsatlar kazandırdığı gibi çeşitli tehditleri de ortaya çıkartıyor. Bunu da unutmamak gerekir. Bir de ülkemizi yer şekilleri açısından değerlendirelim. Bu Türkiye fiziki haritasına baktığımız zaman arkadaşlar ülkemiz dağlık ve engebeli, ortalama yükseltisi fazla olan bir ülke. Batıdan doğuya doğru yükselti koşullarının arttığını, kıyıdan iç kesimlere doğru yükselti koşullarının arttığını, buna bağlı olarak sıcaklık, karasallık ve benzeri koşulların değiştiğini, yer şekillerinin kısa mesafede değiştiğini, yer şekillerinin kısa mesafede değişmesiyle beraber sıcaklık, nem, yağış gibi özelliklerin, yani iklim özelliklerinin, buna bağlı bitki örtüsü özelliklerinin, toprak türlerinin çeşitlendiğini, tarım ürünlerinin çeşitlendiğini görebiliyoruz. Yani kısa mesafede birçok unsur ne yapıyor? Değişiyor ülkemizde arkadaşlar. Bu Türkiye'nin özel konumuyla açıklanıyor diyebiliriz. Bakın çok engebeli yer şekilleri ve ülkemizde dağların uzanış yönü de çok etkili. Türkiye'de dağlar doğu batı yönlü uzanıyorlar. Bu, bu nedenle kıyılarla iç kesimler arasında çok ciddi yağış ve nemlilik koşulları değişiyor. Özellikle Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında bunu görüyoruz. Ege'de ise dağlar kıyıya dik uzandığı için nemli hava kütleleri iç kısımlara sokulabildiğinden demin saydığım özellikler burada biraz daha dengeli oluyor. Türkiye'nin göreceli konumuna örnekler nelermiş onları bir değerlendirelim. Demin gördük genel hatlarıyla. Ülkemiz Asya ile Avrupa kıtaları arasında köprü konumundadır. Bu yönüyle Doğu ile Batı arasında hem ticari hem de kültürel hem de siyasi ilişkilerde önemlidir diyoruz. iki. Ülkemizin ortalama yükseltisi fazladır. bin yüz otuz iki metre. Ülkemizde batıdan doğuya doğru yükselti artar. Bunun sonucunda sıcaklık azalır. Tarım ve benzeri etkinlikler bundan etkilenir. Üç tarafımız denizlerle çevrilidir. Bu çok büyük bir nimettir arkadaşlar. Eğer üç tarafımızda denizler olmasaydı, yani şu Karadeniz, Akdeniz, Ege, bu denizlerin olmadığını bir varsayalım.
Muhtemelen çok kurak bir bölge olacaktık. Muhtemelen çöl iklim özelliklerini yaşayan bir ülke olacaktık. Bu yönüyle Türkiye'nin üç tarafının denizlerle çevrili olması çok büyük bir potansiyeli, çok büyük bir imkanı, iklim özelliklerini, su kaynaklarını, birçok şeyi sağlamış oluyor. Hatta turizm özelliklerini de eklemeliyim. İstanbul ve Çanakkale boğazları ile dünyanın önemli su yollarından ikisine sahiptir. Biliyorsunuz çok önemli dünyada su yolları var. Cebeli Tarık Boğazı, Süveyş Kanalı gibi, Babül Mendeb, Hürmüz Boğazı gibi boğazlar var. Bunların dışında İstanbul ve Çanakkale boğazları ise bizim ülkemizde bulunuyor. Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler demin de söylemiştim. Diğer denizlere ve okyanuslara açılabilmek için Türkiye'deki boğazları kullanmak durumunda. Ülkemizde yer şekilleri engebelidir. Az önce de haritada gösterdim. Bu nedenle kısa mesafede iklim, bitki örtüsü, toprak gibi özellikler değişir. Bu özelliklerin çeşitlenmesini sağlar. Ayrıca ülkemizin farklı yerlerinde aynı anda dört mevsim özelliklerini görebiliyoruz. Bunu demin de vurgulamıştım. Mutlak konumda dört mevsimin belirgin olarak yaşanması olarak ifade ediyorduk. Ama aynı anda dört mevsim özelliklerinin görülebilmesi, örneğin Antalya'da, Alanya'da denize girebilirken Bey Dağları'nda kayak yapabiliyor. Ya da Doğu Anadolu bölgesinde çok çetin kış şartlarıyla karşı karşıya kalabiliyor. Yaklaşık iki metre kar örtüsüyle karşılaşabiliyor. Yani aynı anda farklı özellikler ülkemizdeki yer şekillerinin, su kaynaklarının, denizellik durumlarının çeşitli olmasından kaynaklanıyor. Bu da özel konumla açıklanıyor. Türkiye'nin konumunu tekrar görelim. Şu kısımda Balkanlar vardı. Bulgaristan, Yunanistan gibi ülkeler. Yine burada Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan gibi Kafkas ülkeleri vardı. Yani buraya Balkanlar, buraya Kafkaslar diyoruz ya da Kafkasya diyoruz. Bu kısma da Orta Doğu diyoruz arkadaşlar. Türkiye'ye Ön Asya olarak da adlandırıyoruz. Küçük Asya olarak da adlandırıyoruz. Ya da Türkiye'ye bazen Orta Doğu olarak da tanımlıyoruz arkadaşlar. Kaynaklarda farklı ifadelerde ülkemiz yer bulabiliyor. Kitabımızda böyle bir etkinlik var. İşbirlikli çalışmayla Türkiye'nin mutlak ve göreceli konum özelliklerini Azerbaycan, Ukrayna, Yunanistan, Libya ve Mısır'a göre yorumlayınız diyor. Libya'ya bakalım, Mısır'a bakalım arkadaşlar. Azerbaycan burada. Ee, Ukrayna ve Yunanistan'a göre değerlendirelim diyor. Bunları sizler güzel bir şekilde kitabımızda çıkaralım. Sizler güzel bir şekilde bunları cevaplayınız. Mutlak konum olarak neler değişiyor bu ülkelere göre? Göreceli konum olarak neler değişiyor? Bunları bir değerlendirmenizi istiyorum. Evet, Türkiye'nin konum analizi var bir de. Bu konum özelliklerinin belirleyebilme, mekansal düşünme, konum algılama, görsel okuryazarlık, G Z F T analizi yani güçlü, zayıf, fırsat ve tehdit analizi, güçlü zayıf yönlerinin anlaşılması, fırsatların farkına varılması, karşılaşabilecek tehditlerin öngörülebilmesini sağlayan bir tekniktir. Türkiye'nin coğrafi konum analizini G Z F T analizine göre yapınız diyor. Ben birkaç örnek vereyim, siz gerisini tamamlayınız arkadaşlar. Güçlü yönler. Bakın burada da ifade etmiş. Üç tarafının denizlerle çevrili olması, dış ticaret ve deniz taşımacılığı için avantajlı bir konuma sahip olması, iki kıtayı birbirine doğrudan bağlaması ya da üç kıtayı birbirine bağlayacak konumda bulunması yazabiliriz. Güçlü yönlerimiz. Zayıf yönlerimiz siyasi açıdan istikrarsız bölgelere komşu olması. Demin de ifade ettik. Orta Doğu'nun komşusu durumundayız. Buradaki sıkıntılar bize sirayet edebiliyor bu zayıf yönlerinde. Yine üç tarafının Denizlere çevrili olması avantajdır ancak bu bazen tehdide neden olabilir arkadaşlar. E, dağlık ve engebeli olması yine iki türlü düşünmemiz lazım. Zayıf tarafı da değerlendirilebilir, güçlü tarafı açısından da değerlendirilebilir. Dağlık ve engebeli olması savunma açısından çok büyük bir e, imkan sağlayabildiği gibi yer şekillerinin engebeli olması da yerleşmeyi ve birçok şeyi sınırlandıran bir faktör durumunda. Fırsatlar nelerdir? Coğrafi konumun enerji koridorları ve rezervleri açısından önemli bir stratejik avantaj sağlaması. Yine dünya ülkelerini bağlayan bir noktada bulunmasıyla dünya siyasetini şekillendirme açısından önemli bir konumda bulunuyoruz. Yani doğuyla batıyı bağlayan, Afrika ile ilişkileri yakın tutarak bu fırsata dönüştürülebilir ve güçlü bir şekilde kullanılabilir. Tehditler nelerdir? Komşu bölgelerdeki jeopolitik gerilimlerin güvenlik ve ekonomik istikrar üzerinde olumsuz etkilerinin olması. Yine özellikle su problemi yaşayan ülkelerle yakın bulunuyoruz ve onların su kaynaklarının bir kısmı bizim topraklarımızdan doğuyor. Örneğin Fırat, Dicle gibi nehirler. Bunlar sorunlara neden olabiliyor ya da soruna açık hale getirilebiliyor. Bunları da güzelce sizler tamamlayınız. Geçiyorum. Evet, boşluk doldurmayla başlayalım. Bir ülkenin ekvatora ve başlangıç meridyenine göre belirlenen konumuna ne diyeceğiz? Mutlak konum diyeceğiz. Ülkemizin çevresindeki kıtalara, ülkelere ve denizlere göre konumuna göreceli konum ya da özel konum diyoruz. Türkiye yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri ile buraya ne yazacağız? otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasında yer alır. Yani Türkiye'nin coğrafi koordinatları bu şekilde. Türkiye'nin toprakları ikinci ve üçüncü saat diliminde yer alır ve ülkemizde üçüncü saat dilimi kullanılır. Türkiye'de sıcaklığın güneyden kuzeye azalması enlem özelliğiyle yani mutlak konumla ilgiliyken batıdan doğuya doğru azalması yükselti etmenidir ve göreceli konumla ilgilidir. Ülkemizde dört mevsimin yaşanması tabii ki de bu mutlak konumla alakalıydı. Aynı anda dört mevsim özellikleri deseydi o zaman ne olacaktı? Göreceli konumu olacaktı. Ülkemizde kısa mesafelerde yer şekillerinin değişmesi bu hangi konumla? Mutlak konumla, özel konumlu. Kısa mesafede yer şekilleri değişiyorsa bize has bir durumdu bu. Özel konumla ilişkiliydi arkadaşlar. Ülkemizde aynı anda dört mevsim özelliklerinin görülebilmesi özel konum özelliğidir. Eğer dört mevsim özelliklerinin görülebilmesi deseydi, orta kuşakta yer almamızla ilişkili bir şey olsaydı mutlak konum olacaktı. Ama aynı anda dört mevsim özellikleri dediği için bu özel konum özelliğidir. Doğru diyoruz. Türkiye'de sıcaklığın batıdan doğuya doğru azalması nedeni enlemdir. Batıdan doğuya doğru neden azalıyordu? Yükseltiydi. Bu yanlış arkadaşlar. Ve özel konumla ilişkili.
Türkiye'nin üç kıtayı birbirine bağlaması mutlak konum özelliğidir. Böyle olur mu? Mutlak konum deyince başlangıç meridyeni ve başlangıç paraleli, paraleli ile alakalı bir durumu ifade etmemiz lazımdı. Bu ne olacak? Göreceli konum olacak. Türkiye'nin doğusu ile batısı arasında yetmiş altı dakikalık zaman farkı vardır. Evet. Bu doğru mudur? Doğru arkadaşlar. on dokuz meridyen fark vardı. on dokuz çarpı dört dakikadan yetmiş altı dakikayı buluyoruz. Ülkemiz kuzey yarımkürede yer aldığından bakı yönü güneydir. Evet, güney yarımkürede yer alsaydık bakı yönümüz kuzey olacaktı. Türkiye orta kuşakta yer alır. Doğru mu yanlış mı? Doğru arkadaşlar. Çünkü dönencelerle kutup daireleri arasında yer alıyoruz. Buraya orta kuşak diyoruz. Ülkemizin kuzeybatısında Balkanlar, kuzeydoğusunda Kafkaslar yer alır. Tabii ki de doğru. Güneydoğumuzda da Orta Doğu yer alıyordu. Türkiye'nin gerçek yüzölçümü sekiz yüz on dört bin beş yüz yetmiş sekiz kilometre karedir. İz düşümsel yüzölçümüz ise yaklaşık yedi yüz seksen bin kilometre karedir. Bu aradaki fark ülkenin engebeli olduğunu gösteriyor. Vatan kavramı yalnızca kara parçasından ibaret değildir. Mavi vatan ve gök vatan ile birlikte bir bütündür diyor. Evet, sadece topraklar aklımıza gelmesin. Bizim hava sahamız ve su kaynaklarımız, su kaynaklarındaki sınırlarımız da denizler üzerindeki sınırlarımız da bizim vatanımızı oluşturuyor. Mavi vatan ve gök vatan ile birlikte bir bütündür diyoruz arkadaşlar. Evet, dersimiz bu kadar. Umarım faydalı olur. Coğrafi konum, mutlak konum ve özel konum özelliklerini dikkatli bir şekilde çalışmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.